Ya sırf sen mi süsleneceksin Merve?
Aa, çok güzel pabuçları.
Tabii canım.
He.
Tamam. Hadi hadi. Çok süslenmiş. En hazır Aylin.
Yavaş.
Geldi mi babası?
Çok güzel.
Çok mutlu olarak size bebeği inşallah teslim ediyoruz. Sağ ve sağlıklı bir şekilde. Tabii bu süreç zarfında 4 ay gibi gece gündüz bebekle biz uğraştık.
Evet, Allah razı olsun.
Tabii siz uzaktan seyrettiniz.
Evet.
Bizim gecelerimiz sabahlara kadar uykusuz kaldı.
Öyle sizden haber bekliyorum.
Bundan sonra topu size atıyoruz. Tabii prematüre bebeklerin evde bakımı gerçekten zor, maşakkatli bir iş. O nedenle o konuda da size her konuda yardımcı olmaya devam edeceğiz. Prematüre aşı ciğerleri korumak için. Bu olmadan olmaz yani. Kesinlikle. Bebeğin oda ısısı 24 ile 26 derece arasında olacak.
Prematüre olarak dünyaya geldi. Çok erken geldi. Yani çok zorlu bir süreç. Hocalarımızın Allah ondan razı olsun onlardan. Yani çok zordu. Sabır isteyen bir şey, emek isteyen bir şey. Yani önce Allah, sonra hocalarımız. Allah onlardan razı olsun. Hemşirelerimiz anne olarak baktılar hep ona. Bu zamana getirdiler onları. Bu başıma geldiği zaman hep baktım, hep araştırdım. Yani hep dua, sabır, başka bir şey yok. Sabır, dua. Bugüne geldik çok şükür.
Çok zor bir süreçti aslında. Yani 4 ay sürdü. 4 ay gerçekten dile kolay. Ama nasıl geçtiğini de anlamadık tabii ki de. Maşallah yani herhangi bir sağlık problemi yok. Yani bunun diyecek bir açıklaması yok. Önce doktorlara, sonra hemşirelere gerçekten yani ellerinden geleni yaptılar yani ellerinden gelenin fazlasını yaptılar. Yani artık gitme vaktimiz geldi yani onu diyebilirim yani.
Bugün bir mucizenin tanığı olarak burada bulunuyoruz. 22 yaşında genç bir ailemizin, genç bir anne babanın 23 haftalık bebeği maalesef istenmeyen sebeplerden dolayı 23 haftalık olarak dünyaya geldi. Aylin Bayrak bebeğimiz 400 gram olarak doğdu. Tabii bebeğimiz gerçekten küçük prematüre ve aşırı prematüre diyeceğimiz düzeyde bir bebek. Bu süre zarfında yaklaşık 4 ay yeni doğan yoğun bakımda zorlu süreçleri atlattı. Bütün savaşları başardı.
10 parmağıyla doktorlarının, hemşirelerinin ellerine sımsıkı yapıştı ve bu süreci başarıyla atlatarak bugün 3000 gram olarak eve gitmeye hazır hale geldi. Tabii bu prematüre bebeklerin bakımı, takibi gerçekten zor ve maşakkatli bir süreç. Bu teknik açıdan donanımlı, mesleki açıdan bilgili, tecrübeli doktor, hemşire ve ekibin yapacağı bir ortamda bu bebekler ancak bakılabiliyor. Bizim hastanemizde de bu ekibimiz, yenidoğan yoğun bakımımız gerçekten tecrübeli, başarılı ve nice mucizelere tanık olan bir yenidoğan servisi. Tabii bu zorlu süreçte çok uykusuz gecelerimiz oldu. Sabaha kadar başında beklediğimiz anlar oldu. Bebeğimiz de bize destek verdi ve mucizeyi başardı. Şu anda sağlıklı bir şekilde eve gitmeye hazır. Annesine inşallah sağlıklı bir şekilde teslim edeceğiz. Buradan erken bebeği doğanlara ya da bebek sahibi olmak isteyen ailelere şunu seslenmek istiyorum. Türkiye'de çok güzel, teknik açıdan donanımlı, tecrübeli doktor hemşirelerin olduğu yenidoğan yoğun bakım ekipleri var. Bu nedenle korkmayın, bebekleriniz emin ellerde. Tabii bu ara bu bebeğe emeği geçen doktor arkadaşlarımız, hemşirelerimiz, sağlık çalışanlarımızın hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Yeni doğan yoğun bakım üniteleri hastanelerimizin en kritik birimlerinden biri olup 7/24 kesintisiz hizmet vermeye devam etmektedir. Bizim ünitemiz özelinde konuşacak olursak 35 yataklı birimimizde yeni doğan uzmanı ve çocuk uzmanları eşliğinde tüm bilimsel ve teknolojik gelişmeler takip edilerek yeni doğan bebeklerimize, kritik yeni doğan bebeklerimize hizmet vermekteyiz. 2024 yılı verilerimize baktığımızda yaklaşık 550 bebek yatışı yapmış olup bu bebeklerden 272 tanesinin 1500 gramın altında prematüre olarak dünyaya gelmiş bebekler olduğunu saptadık. Ve bu bebeklerimizin de çok büyük bir kısmını başarıyla ve sağlıkla taburcu ettik. O yüzden deneyimli ve iyi bakım veren bir ünitenin farkını özellikle burada vurgulamak istedik.
Böylece tamam, dur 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 geç.
Ben de hani ikisini bir de alabiliriz. Şu açıdan.
Şuraya da açalım.
Biz gidiyoruz.
Güle güle, geçmiş olsun.
Emeğinize kolunuza sağlık.
Geçmiş olsun. Allah analı babalı büyütsün.
Bay bay.